Arkadaşlar, JavaScript Algoritmalar video serisinin yetmiş dokuzuncu videosuna hoş geldiniz. Videonun konusu Distinct Characters isimli soru. Sorumuza hemen geçelim. Soruda arkadaşlar bize bir string veriliyor ve bu stringin içerisinde yer alan birbirinden farklı karakterlerin e, sayısının arkadaşlar hesap edilmesi, eğer bu sayıların e, on ve üzeri olduğu durumlarda yazdığımız fonksiyonun true, aksi durumda da yazdığımız fonksiyonun false dönmesi bizden istenen şey. Parametremize bakalım arkadaşlar. A B C yüz yirmi üç, K K, M M, M M ve soru işareti. Normalde böyle baktığınız zaman arkadaşlar burası on iki, on üç, belki on dört e, karakterden oluşuyor. Ama karakterleri sadeleştirdiğiniz zaman, yani e, tekrarlayan karakterleri tek karaktere düşürdüğün zaman, yani örnek burada K'dan bir tane, M'den de bir tane olduğu zaman arkadaşlar burası dokuza dönüyor. Böylelikle bizim bu parametre için false dönmemiz gerekiyor. Hemen sorunun çözümüne geçelim. Arkadaşlar bunu soruyu şu şekilde çözeceğiz. Karakteri bak bir dışarıda array tanımlayacağız ilk önce. Hemen karakter array diyelim. Şimdi bize verilen bu string üzerinde gideceğim ben arkadaşlar. Döngü içerisinde diyeceğim ki A array içerisinde var mı? Yok. Yoksa arkadaşlar char, karakter array'in içerisine bu A'yı at. Aynı şekilde B'yi, C'yi bir, iki, üç aynı şekilde. Sonra K'yı alacağız arkadaşlar. İlk K'yı atacağız. İçerisine sonra ikinci K'ya döngü geldiği zaman yine aynı kontrol yapacak. Diyecek ki K karakter array'in içerisinde var mı? Var. O zaman eklemene gerek yok. Sadece yoksa ekledi dediğimiz için arkadaşlar burada tekrar eden değerlerin hiçbiri array'in içerisine girmeyecek. Hemen for döngümüzü oluşturduk. Let i eşittir dedik sıfır. I dedik küçüktür string'in, bize verilen string'in uzunluğu ve i artı artı diyerek her bir döngüde i'mizi bir arttırdık. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki karakteri array'inin içerisinde bizim değerimizin olup olmadığını biz index of ile e, index of ile görebiliyoruz arkadaşlar. Karakter eğer bizim yukarıda oluşturduğumuz array'in içerisinde varsa arkadaşlar index of metodu bize e, o karakterin indeksini verir arkadaşlar. Eğer o karakterin indeksi eksi bir ise, yani index of değeri bize eksi biri veriyorsa demektir ki bu karakter bu karakter array'inin içerisinde yok. Onun için bizim kontrolümüz bunun eksi bir olması üzerine. Eğer diyoruz arkadaşlar e, üzerinde bulunduğumuz değer karakter array'in içerisinde yoksa o zaman biz bunu buraya ekleyelim. Neyle? Push metoduyla arkadaşlar. Neyi ekliyoruz? String'in i'inci değerini. Karakter array'imizi de e, return değeri olarak değiştirelim.
Kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A B C bir iki üç K M soru işareti, yani şu değere ulaştık. Ancak sorumuz henüz bitmedi. Neyi kontrol ediyoruz burada? Eğer diyoruz ki yani on ve üzeri olması lazım bu array'in değeri arkadaşlar. Onun için nokta diyoruz. Length properties'ini kullanıyoruz. Büyüktür eşittir on ise diyoruz arkadaşlar. O zaman true, aksi durumda da false dön diyoruz. Kaydediyoruz. Beklediğimiz sonuç false'ı aldık. Çünkü buradaki farklı değerler, yani bu string'i oluşturan farklı değerlerin toplam sayısı dokuz arkadaşlar. Hemen ikinci parametremizi alalım. İkinci parametremiz ondan daha büyük bir değer verecek. Kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da true cevabını aldık. Ee, sorumuzun çözümü bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir şekilde aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında, kısmında lütfen bahsedin. Ayrıca bize destek olmak isterseniz de beğen tuşuna basmayı ve abone olmak isterseniz de abone ol tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.